Sizler de sandalyelerden sandalyelerinizi alın.
Hoş bulduk, sağ olun. Sizler de hoş geldiniz. Allah kabul etsin. Hayırlı iftarlar. Allah kabul etsin. Hayırlı iftarlar. Nasılsınız, iyisiniz?
Sayın Vekillerim, Sayın Başkanım.
Allah lazım etmesin ama lazım olduğu zaman da maddi imkanlar, hayırseverler, insan kaynağıyla böyle teknolojik, güzel, özellikle engelli kardeşlerimizin ihtiyacına yarayacak bu araçların alet ve ekipmanlarında burada olması ve buna vesile olmak hem belediyemiz açısından hem hayırseverlerimiz açısından hem engelli ailelerimiz açısından çok önemli, çok değerli. Ben emeği geçen başta Kocasinan Belediye Başkanımız Ahmet Çolakbayrakdar'a, hayırseverlerimize, Aydın ailesine, AK Parti Kocasinan Teşkilatı'na ve hepinize teşekkür ediyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Kayseri'de hayırseverlik yeni bir versiyona geçiyor. Yeni bir versiyona geçiyor derken bugün burada dağıtılan araçlar hakikaten yurt dışından buraya gelene kadar bayağı meşakkatli bir süreçten geçip hayır sahiplerinin emekleriyle geliyor. Bunu düşünüp akıl edip buraya kadar gelmesini temin eden kardeşlerimize aslında teşekkür ediyorum. Kullanan kardeşlerimize Cenab-ı Allah hayırlı günlerde kullanmayı, kazası belasız kullanmayı nasip etsin diye dua ediyorum.
Her gün farklı sosyal gruplarla, farklı yerlerde iftarlar açıyoruz. Bugün de buradaki iftarımızın konukları, misafirleri engelli kardeşlerimiz, engelli ailelerimiz buradalar. Nasipse bugün sizlerle beraber iftarımızı açacağız. Rabbim tutmuş olduğumuz oruçlarımızı kabul eylesin. Rabbim sağlıkla, sıhhatle inşallah nice nice Ramazanlara, nice nice bayramlara erişmeyi nasip eylesin. Tabii ki Ramazan demek paylaşmak demek, Ramazan demek merhamet demek, Ramazan demek başkalarını daha fazlaca anlamak demek. Ramazan'ın ruhu bu anlamanın, bu paylaşmanın, bu merhametin, başkalarının yerine kendinize koyup onların ruh halini paylaşmanın gereğini yapmak demek. Bugün biz de burada bu minval üzere Hem iftar yapacağız hem de iftardan öncesinde şimdi burada hazırlanmış olan akülü araçlarımızı engelli kardeşlerimize dağıtımı yapacağız. Bu engelli araçların bugün buraya kadar gelmesinde, temin edilmesinde emeği geçen hayırseverlerimize öncelikle teşekkür etmek istiyorum. Çünkü onların sayesinde bu araçlar yurt dışından geldiler ve yurt dışından gelen araçlarımızı buradaki 40 tane aracımız Kocasinan bölgesindeki, Kayseri'mizdeki yaşayan engelli kardeşlerimize hediye edilecek. Bu noktada emeği geçenlerin kesesine bereket. Bundan sonrasında da inşallah yine aynı şekilde ihtiyaç sahibi olan kardeşlerimize bu şekilde engelli araçlarının devamının geleceğinde hatırlatmak istiyorum.
Sayın Ahmet Çolakbayrakdar Başkanımın engelliler konusunda hassasiyetini biz yıllardır biliyoruz. Dernek başkanı olmamız hasebiyle herhangi bir konumuz, herhangi bir durumumuz olduğunda kendisine ilettiğimizde sağ olsun hızlı şekilde çözüm buluyor, hızlı şekilde bizlere dönüş yapıyor. Daha önce de engelli taşıma aracını devreye aldı. Engelli kardeşlerimizi rahatlattı. Derneklerimizi sağ olsun yardımlarıyla ayakta tutuyor. Hizmetlerimizin aksatılmadan yürütülmesine çok faydası, çok katkısı var. Erciyes Engelliler Spor Kulübü'nü ayakta tutuyor. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Ayrıca şu akülü engelli kardeşlerimizin, sizlerin ve bizlerin eli ayağı olan, ulaşımında çok önemli olan, alışverişte, şehirde, çarşıda, pazarda birebir kullandığımız, bizi çok rahatlatan şu akülü araçları, bu çok kıymetli programından dolayı Sayın Belediye Başkanıma, Ahmet Çolakbayrakdar Başkanıma ve ekibine şahsım ve siz engelli camiamız adına teşekkür ediyorum. İyi ki varlar.
Efendim.
Amin, amin. Size de Allah şifalıklar versin. Amin, amin, amin. Hayırla, iyi günlerde sağlıkla kullanırız inşallah. Amin. Allah razı olsun sana abi. Geç abi. Amin, amin. Allah razı olsun, sağ olasın.
Hayırlı olsun efendim, hayırlı olsun.
Kazası belasız iyi günlerde inşallah.
Teslim töreni gerçekleştirilmiş oldu.
Amin. Hayırlı olsun. İyi günlerde sağlıkla inşallah. Hayırlı olsun efendim.
Ahmet Başkan'a çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Bir duygu her engelli vatandaşa şart bu araçta. İstediğin yere gideceğin, istediğin yere geleceğin. Babam, annem vardı önce. Annem de vefat edince annemle babam bir bakıyordu. Şu anda babam bakıyor.
Vallahi iyi bir duygu da inşallah elimiz ayağımız olur inşallah ama ağır geliyor. Vallahi ne bileyim bekliyordum belediye başkanımızdan, çok bekliyordum. Bir geldi, Allah razı olsun, götür gönderdiler. Allah binlerce razı olsun. Başımızdan eksik olmasın. Böyle vicdan, merhamet. Yani çok memnunum.
Ahmet Başkanımıza minnettarız. İşi rast gelsin. Vallahi dışarı çıkamıyorum. Hastalığım ağırlaşık. Bununla gezeceğim işte. Allah ne muradı varsa onu versin. Hemen geçenin, getirenin, götürenin, aklından geçenin, kesesine elini uzatana. Allah'ım ne muradı varsa onu versin. Hastalık yüzü göstermesin.
Ben dışarıda yürüyemiyordum. Parka, markete, hiçbir yere gidemiyordum. İyi oldu. Teşekkür ederim. Çok eline sağlık, teşekkür ederim.
İşleri güçleri rast gelsin. Allah razı olsun başkanımızdan, getirenlerden, götürenlerden, bize yardım edenlerden hepsinden Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum.
Oradan geri mi alıyor? Gösterme bak.
Amin. Allah razı olsun. Sağ olasın. Allah kabul etsin. Hayırlı iftarlar. İkinci dönem mi başladı? Hadi bakalım. Kolay gelsin. Allah kabul etsin. Nasılsın? İyiyim, sağ ol. Sen iyi misin?
Burada bizim sporcular var.
Öyle mi?
Evet.
Maşallah. Nasılsın? Allah razı olsun. Sağ ol.